Bir damla gözyaşlarımız içinde ateş olsun da boğulsunlar Rabbim. Bizi niye görmüyor? Bu insanların hiç köyleri yok mu?
Köylüsü teslim olmaz.
Toprak için!
Adalet! Adalet! Zeytin için! Adalet! Akbelen için! Adalet!
Çamlar için!
Çamlar için! Adalet! Arılar için! Adalet! Tarım için! Adalet! Hayvanlarımız için! Adalet! Akbelen Ormanını vermeyeceğiz! Akbelen Ormanını vermeyeceğiz!
Doğamız için! Adalet! Çamlarımız için! Adalet! Topraklarımız için! Adalet! Akbelen için! Adalet!
Akbelen
Ormanını vermeyeceğiz! Akbelen Ormanını vermeyeceğiz!
Evet arkadaşlar, saat 10:20. Beçin kavşağını geçtim. Sanırım ileride bir kontrol noktası oluşturmuşlar. Ve Akbelen'e ulaşımı yavaşlatmaya çalışıyorlar. Gözüken o. Şu anda beklemedeyim. Biraz sonra dörtlüleri yakıp ileriye doğru gideceğim. Şu anda kamu görevlisiyim. Alana gitmem gerekiyor benim.
Abi bak beyefendi şöyle söyleyeyim. Polis merkezinde kontrolünde dur ihtarına uymadığınızdan dolayı.
Ya ben onlara avukat kimliğimi gösterdim.
Tamam, beni bir dinleyin.
Ben onlara avukat kimliğimi gösterdim. Dedim ki ben kamu görevlisiyim. Şu anda ormana gitmem gerekiyor. Milletvekili, baro yönetim kurulu. Hepsi oradalar.
Plakanız bildirildi.
Tamam.
Nöbetçi Cumhuriyet Savcısına bilgi vereceğim. Talimat doğrultusunda idari yaptırım veya adli işlem yapılacak. Onu istinaden göndereceğiz.
Tamam benim arabamı şeyde alın. Orada zaten sizin jandarma ekipleri var abicim.
Şu an diğer taraftan bir...
Hayır, jandarma ekipleri var.
Ben senin oraya gideceğini nereden bileceğim?
Abi ben oraya gidiyorum. Gelsin. Vatandaş gelsin.
Abi kontağı kapatır mısın?
Şey gelsin vatandaş. Ya arkadaş çekil benim önümden. Ya benim gitmem lazım ya.
Ya bir dursana.
Ya arkadaş ben avukatım. Kamu görevlisiyim ben şu anda. Ben kamu görevlisiyim.
Savcısıyla görüşeceğim.
Ya sen beni tutamazsın ya.
Ya nasıl tutamayacağım abi?
Sen beni tutamazsın. Ben avukatım.
Dur ihtarına uymadın.
Ben kimliğimi göstermişim. Ben orada acil bir durum var. Oraya gidiyorum ben.
Acil bir durum varsa 112'ye bilgi verirler. Jandarma, yer bilgi ekipleri gider.
Arkadaşım çekilir misin benim önümden?
Bekletiyoruz. Numara Veriyorum.
Çekil benim önümden.
Ona göre trafik ekibi gelecek. Biraz bekleteceğiz.
Abi bekleyecek zamanım yok benim. Gitmem lazım ya.
Bak beyefendi söylüyorum sana.
Ben avukatım bak. Ben avukatım. Sen bana müdahale edemezsin bu şu anda. Ben şu anda kamu görevlisiyim. Kamu hizmeti yapıyorum ben. Orada ormanda jandarma ekipleri var. Ben arabamı oraya götürüp bırakırım. Evet arkadaşlar, şu anda beni bırakmıyorlar. Akbelen'in avukatını jandarma yolda tutuyor. İşte Türkiye'de hukuk, işte Türkiye'de demokrasi, işte beşli çete, işte Limak. İşte Türkiye'de artık yasalara biz kanunlara, anayasaya uyulmasını sağlamayı... Efendim, yalan söylemiyorum ben. Yalan söylemiyorum. Git yoluna devam et. Polis dur. Ben avukatım. Beni durdurma. Ben şurada bir kamu hizmetlisiyim ben burada. Kamu görevlisiyim. Ben kamu görevlisiyim.
Abi
Sen şu bu adama işlem yap kardeşim. Bu adama işlem yap. Bak ben şikayetçiyim bu adamdan. İşlem yap. İşlem yap. Yolu kapatıyor. Yolu kapatıyor. Trafik güvenliğini ihlal ediyor. İşlem yap. İşlem yapmıyorsun. Bak 48 AL 10. 48 AL. Onu niye durdurmuyorsun?
Aynen açmadı bir
Onu niye durdurmuyorsun? Adam yolu kapatıyor. Onu niye durdurmuyorsun?